Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıflar için tam sayıların kuvvetleri konusunu işleyeceğiz ve ayrıca tam sayılarda işlem önceliğini anlatacağım. Bu konuyla ilgili çok güzel sorular seçtim yine. Sorularımızı Matsev yayınlarından seçtim. Soruları P D F olarak yine açıklamalardan indirebileceksiniz. Açıklamalarda yine WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Son olarak eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı mutlaka unutmayalım. Kanalıma abone olarak beni Instagram'dan takip ederek destek olabilirsiniz. Öyleyse vakit kaybetmeden hemen konumuza geçelim. Evet, konumuz arkadaşlar üslü sayılar. Yani bu defa tam sayıların üslerini öğreneceğiz. Aslında daha önce normal doğal sayıların üslerini öğrenmiştik altıncı sınıfta. Fakat bu sene farkı ne olacak? Farkı arkadaşlar artık negatif sayıların da karelerini, küplerini veya farklı bir kuvvetlerini alabileceğiz. İşte önemli olan nokta bu sene burası olacak. Yani işaretler. Şimdi üslü sayılarda biz biliyoruz ki mesela bir sayının üzerine dört yazıldığında, yani dördüncü kuvveti olduğunda bu ne anlama geliyordu? Tabandaki beşin dört defa yan yana çarpımı anlamına geliyordu. Bunları da çarptığımızda altı yüz yirmi beş yapıyordu. Ee, bir sayının küpü demek üçüncü kuvveti demekti. Geçen sene hatırlıyorsunuz. Dolayısıyla üç defa beşi yan yana çarptığımızda beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş yapıyor. Ee, daha sonra bir sayının karesi demek ikinci kuvveti demekti. O da beş çarpı beşten yirmi beş yapar. Yine önemli bir nokta daha var. Bir sayının birinci kuvveti. Bir sayının birinci kuvveti kendisi demek. Yani birinci kuvveti hiç yazılmadığında orada bir bir olduğunu bileceksiniz. Yine önemli noktalardan bir tanesi de bir sayının sıfırıncı kuvveti. Bir sayının sıfırıncı kuvveti de bire eşitti. Ama bütün sayıların sıfırıncı kuvveti değil, sadece sıfır üzeri sıfır hariç diğer bütün sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşitti. sıfır üzeri sıfırın da ne olduğunu biliyoruz? Tanımsız olduğunu biliyoruz. Öyleyse giriş kısmından sonra şöyle bir örnekler yaparak üslü sayıları bir hatırlayalım bakalım. Gelsin sıradaki sayfamız. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda başarılı olmak istiyorsak, zaten L G S'de de çok önemli konulardan bir tanesi üslü sayılar. Aslında bu ikinin, üçün, beşin gibi bazı sayıların kuvvetlerini biraz ezberlemek lazım. İşte ikinin karesi dörde eşit, ikinin küpü üç defa iki yan yana çarpıyoruz sekize eşit, ikinin dördüncü kuvveti on altıya eşit, ikinin beşinci kuvveti otuz ikiye eşit. Hatta biz L G S'de sekizinci sınıfta ikinin onuncu kuvvetine kadar artık ezberliyoruz ister istemez, yani soru çöze çöze ikinin onuncu kuvvetinde bin yirmi dört olduğunu öğrenciler tak diye söyleyebiliyorlar. Yine bu sene beşinci kuvvetlere kadar bence bilmekte fayda var. İşte üçün karesi üç çarpı üç dokuz, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi, üçün dördüncü kuvveti dört defa üçün yan yana çarparsanız seksen bir, beş tane üçün yan yana çarparsanız da iki yüz kırk üç. Bunları mutlaka ezberlemekte fayda var. Şimdi gelelim neye gelelim arkadaşlar? Negatif sayıların kuvvetlerine gelelim. İşte burası çok önemli. Tabi burayı böyle, e, teker teker yazarak da yapabilirsiniz. Örneğin üç tane eksi ikinin yan yana çarpımı ne yapar?
Eksi iki ile eksi ikiyi çarparsanız şu ikisini artı dört yapar. Artı dört ile de eksi ikiyi çarparsanız eksi sekiz yapar. E burada eksi üç ile eksi üçü çarpabilirsiniz. Değil mi? Karesi olduğu için. Eksi ile eksinin çarpımı artı yapıyordu. Artı dokuz yapar. E burada üç tane eksi beşi yan yana çarpabilirsiniz. Eksi beş çarpı eksi beş çarpı eksi beş. E, bu da ne yapacaktır? Artı yirmi beş. Artı yirmi beş ile eksi beş ile çarparsanız eksi yüz yirmi beş yapacak. Burada da eksi yedi ile eksi yediyi çarparsak eksi eksinin çarpımı artı kırk dokuz yaptı. Peki aşağıdakilerin farkı ne? Hani parantez yoksa ne anlama geliyor? Yukarıdakiler eksi ikinin küpü olduğu için üç tane eksi iki yan yana çarptık. Ama burada, burada arkadaşlar bakın dört sadece ikinin üzerinde parantez olmadığı zaman dört eksiği kapsamıyor. O yüzden önce eksi yazarsınız, sonra dört tane ikiyi yan yana yazarsınız. Bu da ne yapacaktır arkadaşlar? Eksi on altı yapacaktır. Burada önce eksi yazarsınız, sonra iki tane üçü yan yana çarparsanız eksi dokuz yapacaktır. Burada önce eksi yazıp sonra üç tane beşi yan yana çarparsanız beşlerin çarpımı yüz yirmi beş ama önündeki eksi hala duruyor. Burada ise önce eksi yazıp iki tane altıyı çarpacaksınız. otuz altı yapar fakat önündeki eksi duruyor. Ama bunu böyle yani işaretli olan soruları böyle uzun uzadıya yapmamıza gerek yok aslında. Şöyle bir kuralımız var. İşte bu seneki aslında üslü sayılarda öğrenmemiz gereken en önemli şey negatif sayıların kuvvetleri. Negatif sayıların kuvvetlerini alırken arkadaşlar tabanımız diyelim ki negatif bir sayı. Üssümüz çift sayıysa, üssümüz çift sayıysa sonuç artı olmalı. Ama nasıl çift sayı olacak? Parantezin dışında çift sayı olacak. Bakın burada ondan bahsediyor. Negatif sayıların eğer üzeri çift sayıysa sonuç pozitif diyor ama parantezin dışında olacak. Şöyle olursa mesela diyelim ki eksi iki var. Üzeri çift sayı ama parantezin dışında değil. Bunun işareti arkadaşlar eksi olur. Peki üzeri tek sayıysa ne olur? Eksi ikinin üzeri tek sayıysa işaretimiz yine eksi olur arkadaşlar. Demek ki negatif bir sayının sonucunun pozitif çıkması için birinci şart parantez olacak. İkinci şart parantezin dışında çift kuvvet olacak. Bu ikisi varsa pozitif. Parantez olacak ve parantezin dışında çift kuvvet olacak. Peki sayımız zaten pozitifse pozitif sayının bütün kuvvetleri yine pozitif olmalı. Hemen geçelim örneklerimize. Bakın burada arkadaşlar üslü ifadelerin sadece işaretlerini bulmamızı istiyor. Yani üstlerinin değerlerini hesaplamayacağız. Sadece işaretlerini bulacağız. Bulalım bakalım. Bakın birincide zaten parantez de yok. E, dolayısıyla parantezin dışındaki kuvvet çift kuvvet de değil. O yüzden işareti eksi. Ama ikinci örneğimize bakarsak hem parantez var hem de parantezin dışında çift kuvvet var. bin sayısının birler basamağına baktığımızda çift sayı. Biliyorsunuz birler basamağı sıfır, iki, dört, altı veya sekiz olursa o sayımız çift sayı oluyordu. Değil mi biliyorsunuz? Birler basamağı bir, üç, beş veya yedi, dokuz olursa o zaman o sayımız tek sayı oluyordu. Üçüncü örneğimize geldik. Hem parantez var hem parantezin dışında çift kuvvet var. İşte bu artı. Dördüncü örneğimize geldik. Parantez var ama parantezin dışında tek kuvvet var. O yüzden işaretimiz eksi. Beşinci örneğimize geldik.
Parantez var, tek kuvvet var. Eksi. Parantezin dışında çift kuvvet var. Artı. Parantezin dışında tek kuvvet var. Eksi. Parantezin dışında çift kuvvet var. İşaretimiz artı. Evet, işaretleri böyle belirleyeceğiz. Geçelim o zaman sıradaki sayfamıza. Sıradaki sayfamızda arkadaşlar onun kuvvetlerine bakacağız. Mesela onun birinci kuvveti demek sayının kendisi demekti. onun karesi demek on çarpı on yani yüz demekti. onun dördüncü kuvveti demek dört tane onu yan yana çarp. Her tane ondan bir tane sıfır geleceği için sonunda dört tane sıfır oluyor. Yani sayımız on bin olmuş oluyor. onun altıncı kuvveti demek altı tane onu yan yana çarp. O zaman her ondan bir tane sıfır geleceği için altı tane sıfır gelmiş oluyor bakın. Yani sayımız ne oldu? bir milyon oldu. Peki birinci sayımızın sondan kaç basamağı sıfır? Sondan bir basamağı. İkinci sayımızın sondan iki basamağı sıfır. Üçüncü sayımıza baktığımızda sonda dört tane sıfır var. Ve sonuncu sayımıza baktığımızda sonunda altı tane sıfır var. Peki bu etkinlik bize ne anlatmak istiyor? Çok önemli bir etkinlik. Ne anlatıyor arkadaşlar? Demek ki bir e, onun kuvveti şeklinde verilen bir sayının, mesela bu sayının üzerindeki sekiz ne anlama geliyormuş? Sayının sonunda sekiz tane sıfır olduğu anlamına geliyormuş. Sayının sonunda sekiz tane sıfır olduğu anlamına geliyor. Peki kaç basamaklı diye sorsaydı o zaman bize on üzeri sekiz. Yani birin yanında sekiz tane sıfır olacağı için üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki bu sayımızın dokuz basamaklı olduğunu söyleyebiliriz. on üzeri sekiz sayısı sayının sonunda sekiz tane sıfır olduğu için, başında da bir olduğu için dokuz basamaklı. Geçelim sıradaki sayfamıza. Sıradaki başlığımız arkadaşlar işlem önceliği. Yine geçen sene öğrenmiştik. Birinci sırada üsler alınmalı ilk olarak. İkinci sırada parantez varsa parantez içleri halledilmeli. Üçüncü sırada çarpma ve bölme, ama ikisi de varsa o zaman soldan sağa doğru işlem önceliği. Son sırada da toplama ve çıkarma yine soldan sağa doğru yapılmalı. Geçelim arkadaşlar sıradaki sayfamıza. Örneklerimize bakarsak neydi işlem önceliğini ilk yapmamız gereken? Üslerin hesaplanması. Yani birinci örneğimizde ilk olarak iki üzeri üçü bir kenarda hesaplamamız gerekiyor. Ya da bunu ezbere biliyorsunuz zaten. sekize eşitti. Sonra bunları yerlerine yazarsak üç eksi beş dursun bakalım. Çarpı sonra da on eksi sekiz. Neydi ikinci sırada? Parantez içleri. Parantez içindeki bu işlemi yaparsak eksi iki. Diğer işlemi yaparsak artı iki. Eksi iki ile artı ikinin çarpımı zıt işaretlerin çarpımı eksiydi. iki ile ikinin çarpımı dört. Geldik diğer örneğimize. Hem çarpma var hem bölme var arkadaşlar. Parantez ve üs yok. Direkt çarpma bölmeye geçiyorum ama neydi işlem önceliği? Soldan sağa doğru. Önce soldaki işlem yapılır. on iki ikiye böldüm. Yerine altıyı yazdım. Geriye kalan çarpı üç artı ikiyi aynen ekledim. Şimdi sırada çarpma ve toplama varsa tabii ki çarpma yapılır. on sekiz artı ikiden cevabımız yirmi bulunur. Diğer örneğimize geldik. İlk olarak üsler hesaplanmalıydı. iki üzeri üçü zaten hesapladık. Bir de iki üzeri ikiyi hesaplayalım. O da dört olduğunu zaten herkes biliyor. Daha sonra bunları yerlerine yazarsak yani sekiz artı dört diye. Ondan sonra önce ne yapılır? Parantez içi yapılır arkadaşlar. Çarpma değil. Önce parantez içi.
Öyleyse on iki. Şimdi sırada çarpma yapılır. Cevabımız altmış. Geçelim sıradaki sayfamıza. Evet, sıradaki sorumuzda arkadaşlar on üzeri beşin kaç basamaklı olduğunu sormuş. Ne anlıyorduk üzerindeki beşten? Sayının sonunda beş tane sıfır olduğunu anlıyorduk. Yani başında bir var, sonunda da beş tane sıfır var. Aslında yazmamıza da gerek yok ama hani daha net görelim diye yazdık. Dolayısıyla sayımız kaç basamaklı olur? altı basamaklı. Yani örneğin on üzeri yirmi üç kaç basamaklı diye bize sorulursa ne diyeceksiniz? yirmi dört basamak diyeceksiniz. Ama sonunda kaç tane sıfır var derse o zaman sonunda yirmi üç tane sıfır var diyeceksiniz. Geçelim sıradaki sayfamıza. Sıradaki sorumuzda arkadaşlar en çok karıştırılan bir karıştırılan hususlardan bir tanesinden bahsedeceğiz. Mesela burada ne istiyor bakın, A sayısı eksi iki ya. Eksi iki sayısının küpünü almamızı istiyor. Bir de eksi iki sayısının karesini almamızı istiyor. Bunları bir kenarda hesaplayacağız ama sakın parantezsiz yapmayın böyle soruları. Böyle yaparsanız eğer sadece ikinin küpünü almış olursunuz. Ama o bizden eksi ikinin küpünü almamızı istiyor. O yüzden sayımız eksi ise tabandaki sayımız bunun mutlaka parantez içerisinde yazılıp ondan sonra küpünün veya karesinin alınması gerekiyor. Çok önemli bir husus. Şimdi eksi ikinin küpünü alırsak bir defa negatif sayının tek kuvveti olduğu için işaretimiz eksi çıkacak. ikiyi de üç defa yan yana çarparsak sekiz çıkacak. Diğer örneğimizde ise hem parantez var hem parantezin dışında çift kuvvet var. Yani işaretimiz artı, ikinin karesi de dört. Şimdi bunları burada yerleştirelim. A'nın küpünü eksi sekiz bulduk. Daha sonra arada çıkarma işlemi var. Ee, diğerinde artı dört bulduk. Ne yapmalıyız arkadaşlar? Buradaki çıkarmayı toplamaya dönüştürmek için artı ile eksiyi yer değiştirirsek böyle bir şey olacaktır. Eksi sekizde de eksi dördü toplarsak cevabımız eksi on iki olmalı. Geçelim o zaman sıradaki örneğimize. Evet, sıradaki sorumuzda A ve B'nin tam sayı olduğunu söylemiş ve A üssü B şeklindeki yazılan üslü sayının altmış dörde eşit olduğunu söylemiş. Buna göre A ile B'nin alabileceği, toplamdan alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi altmış dördü üslü sayı olarak yazmamızı istiyor. Zaten herkesin aklına gelebilecek ilk şey nedir burada? sekizin karesi değil mi? Evet, altmış dört olabilir. A'ya sekiz, B'ye iki verdiğimizde altmış dört olabilir. Başka ne gelir aklımıza? dördün küpü de yine herkesin aklına gelir diye düşünüyorum. dördü üç defa yan yana çarptığımızda altmış dördü veriyor. Zaten altmış dördün öyle bir özelliği var. Hem bir sayının karesine eşit hem de bir sayının küpüne eşit. Mesela bir var bunun dışında böyle olan bir, hem bir sayının karesi hem de küpüne eşit değil mi? Peki başka nasıl yazılabilir altmış dört? iki üzeri altı diye de yazılabilir. Bu da yine çoğumuzun aklına gelir. Ama daha çok, daha az kişinin aklına gelebilecek olan bir şey daha var. O da altmış dört üzeri bir. Bakın böyle de yazılabilir. altmış dört üzeri bir yine altmış dörde eşit. A ve B tam sayı. İşte daha az kişinin aklına gelebilecek şeylerden bir tanesi de eğer üssümüz çiftse tabanımız eksi de olabilir. Örneğin bakın sekizin üzeri çift ya.
O zaman ben bunu eksi sekiz üzeri iki diye de yazabilirim. Eksi sekizin üzeri iki olduğunda da altmış dört olur. Çünkü neden negatif sayılar aklıma gelmeli? Tam sayı dendiği zaman negatif de olabileceği aklıma gelmeli. Başka üslü çift olan şuradaki iki var. O yüzden ikinin de üzerine şey tabanını eksi iki yaparsak üzeri çift sayı olduğu için bu da altmış dördü bize verecektir. Ama bunun üzeri tek olduğu için mesela eksi dördün üzerine üç yazdığımızda artı altmış dördü değil eksi altmış dördü verecektir. O zaman altı tane değer bulduk. Sadece şunu kontrol edebilirsiniz. A ile B'nin toplamları acaba farklı değerler alıyor mu diye. A'ya burada altmış dört, B'ye bir verdiğimiz için toplamları altmış beş. A'ya sekiz, B'ye iki verdiğimiz için toplamları on. Burada toplamları yedi yapıyor. Burada toplamları sekiz yapıyor. Burada ikisini toplarsak eksi altı. Burada da ikisini toplarsak dört. Evet, hepsi farklı değerler olduğu için altı farklı değer alır diyebiliriz. Geçelim sıradaki sorumuza. Sorumuzda Elif kağıtların her birini aşağıdaki gibi eşitlikler yazmıştır. Elif bu kağıtlardaki eşitliklerden doğru olanları sınıf panosuna yapıştırmak istediğine göre hangilerini panoya yapıştırmalıdır? Şimdi başlayalım birinci maddeyle. Arkadaşlar bir sayının sıfırıncı kuvveti birdi ve bir de şuna dikkat edin. Negatif parantez içerisinde ve üzeri sıfır çift sayı olduğuna göre artı bir olayı doğru bire doğruluyoruz. İkinciye geçiyoruz. İkincide negatif bir sayımız var tabanımız ama parantez yok. Parantezin dışında çift kuvvet yok. Normal sayının üzerinde çift kuvvet var. O yüzden eksi on altı olması gerekirdi. O yüzden ikincisine yanlış diyoruz. Üçüncüsüne geldiğimizde negatif bir sayının tek kuvveti alındığı için evet negatif birin bütün kuvvetleri bir. Doğru. Dördüncüsüne geldik. birin bütün kuvvetleri yani yirmi beş tane biri yan yana yazıp çarparsanız yine bir çıkar. birin bütün kuvvetleri bir çıkar. O yüzden yanlış. bin dokuz yüz on dokuzun birinci kuvveti. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisiydi. O yüzden cevabımız doğru. Yani, e, doğru olanlar bir, üç ve beş. bir, üç, beş var mı şıklarda var. Cevabımız C seçeneği olmalı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız mutlaka videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak veya yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.